Kahramanmaraş merkezli 10 ilimizde büyük yıkıma neden olan deprem felaketinin meydana geldiği ilk andan itibaren, Edremit Kaymakamlığı koordinesinde bağışçıların da destekleriyle hazırlanan onlarca tır dolusu ihtiyaç malzemesini deprem bölgesine götürerek, oradaki depremzedelerimize ulaştıran Türk Kızılay Edremit Şubesi, depremin 27 gününde de deprem bölgesinde ihtiyaç malzemelerinin dağıtımına devam ediyor. Depremin ilk günlerinde olduğu gibi, geçtiğimiz günlerde bağışçıların da desteğiyle hazırlanan bir tır dolusu konserveyi deprem bölgesi Adıyaman'a gönderen Türk Kızılay Edremit Şubesi'nin yardımları hız kesmedi. Kızılay Edremit Şube Başkanı Himmet Bora yaptığı açıklamada, devletimiz, milletimiz, Edremit Kızılay Şubemiz ve tüm gönüllülerimizle birlikte el ele vererek depremzedelerimizin yaralarını sarıyor, Edremit Kaymakamlığı koordinesinde 75. Yıl Ortaokulu'nda açılan Afet Koordinasyon Merkezi'nde ilçemize gelen depremzedelerimize her türlü ihtiyaç malzemelerini karşılamaya çalışıyoruz. Depremzedelerimiz buraya gelerek, gıdadan, giyime, hijyen malzemesinden, diğer tüm ihtiyaç malzemelerine kadar her şeyi buradan temin edebilirler. Bunun yanı sıra, depremin 27 günde de Kızılay personel ve gönüllülerimiz deprem bölgesi Adıyaman'da, buradan gönderilen ihtiyaç malzemelerini depremzedelerimize ulaştırmaya devam ediyor. Destek olan tüm hayırseverlerimizden ve devletimizden Allah razı olsun dedi.